Herkese selam, ben Lego Mentor ve bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Bu videoda en son Lego'nun yayınladığı Efsanevi Ejderha Savaşı adlı sezon üç kesitini inceleyeceğiz. Ve sezon üç hakkında neler öğrendiğimizi açıklayacağım. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Kesitte arka planda konuşan bir anlatıcının olduğunu görüyoruz. Anlatıcı kesitin zamanın adı henüz yeniyken olduğunu söylüyor. Yani sezon üçün zamanı değil, daha önce bir zaman. Biliyorsunuz sezon üçte Thunderfang adlı bir kaos ejderhası var ve bu ejderha savaş zaferlerinin kendisine e, kaynak ejderhası olma hakkı verdiğini düşünüyormuş. E sanırım bu şey ondan esirgenince de bu Tapınaklar şehrinde kaos çıkarmış. Sonra Thunderfang'ı durdurmak için odaklanmanın ejderhası çıkıyor ortaya. Ve bu savaşın galibi de odaklanmanın ejderhası Thunderfang'ı yerin derinliklerine hapsediyor. Demek ki Yasak Beşli'nin planı ise kristal kılıçları bulup Thunderfang'ı o derinliklerden çıkarmak. Yani bu kez de sadece Thunderfang'ın hikayesini öğreniyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse veya Ninjago'yu seviyorsanız kanalımı inceleyebilirsiniz. Ayrıca görüşlerinizi ve teorilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.